5. Söz Bismillahirrahmanirrahim İnna Allaha ma'al-lezina ettekav ve'l-lezina hum muhsinun. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir vazifeyi insaniye ve ne kadar fıtri münasip bir neticeyi i beşeri olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak dinle. Seferberlikte bir taburda bir muallem vazifeperver, Diğeri acemi, nefis perver iki asker beraber bulunuyordu. Vazife perver nefer talime ve cihada dikkat eder, erzak ve tayinatını hiç düşünmezdi. Çünkü anlamış ki onu beslemek ve cihazatını vermek, hasta olsa tedavi etmek, hatta indelhace lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde işler kazan kaynatır, karavanayı yıkar, getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryasını çekiyorum der. Demiyor nafakam için çalışıyorum. Diğer şiken perver ve acemi neferse talime ve harbe dikkat etmezdi. O devlet işidir bana ne derdi. Daim nafakasını düşünüp onun peşine dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider alışveriş ederdi. Bir gün muallem arkadaşı ona dedi. Birader asıl vazifen talim ve muharebedir. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha itimat et. O seni aç bırakmaz. O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücadele ve seferberlik zamanıdır. Hem sana asidir der, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. Biri padişahın vazifesidir. Bazen biz onun angaryasını çekeriz ki bizi beslemektir. Diğeri bizim vazifemizdir.'' Padişah bize tesilat ile yardım eder ki talim ve harptir. Acaba o serseri nefer o mücahit mualleme kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. İşte ey tembel nefsim! O dalgalı meydan harp bu dağdağlı dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen orduysa cemiyeti beşeriyedir. Ve o ise, şu asrın cemaati İslamiyesidir. O iki neferse biri feraiz-i diniyesini bilen ve işleyen ve kebairi terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücadele eden müttaki Müslümandır. Diğeri, rezzak-ı hakikiyi iddiam etmek derecesinde derdi maişete dalıp, feraizi terk ve maişet yolunda rastgele günahları işleyen fâsık ı kasirdir. Ve o talim ve talimat ise, başta namaz, ibadettir. Ve o harp ise, nefis ve heva Cin ve ins şeytanlarına karşı mücadele edip, günahlardan ve ahlak rezileden kalp ve ruhunu helaketi ebediyeden kurtarmaktır. Ve o iki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir, diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmaktır, ona tevekkül edip emniyet etmektir. Evet en parlak bir mucizeyi sanat samadaniye ve bir harikayı hikmet rabbaniye olan hayatı kim vermiş yapmışsa, rızıkla o hayatı besleyen ve idame eden de O'dur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi. En aciz, en nazik mahluk en iyi rızkı o yer. Çocuklar ve yavrular gibi. Evet, vasıta rızkı helal, iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, belki aciz ve zaafla olduğunu anlamak için, balıklarla tilkileri, yavrularla canavarları, Ağaçlarla hayvanlara müvazene etmek kâfidir. Demek derdi maişet için namazını terk eden o nefere benzer ki, talim ve siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Fakat namazını kıldıktan sonra, Cenab-ı rezzak Kerim'in matbahayı rahmetinden tayinatını aramak, başkalara bağır olmamak için kendisi bizzat gitmek, güzeldir, mertliktir. O dahi bir ibadettir. Hem insan ibadet için halkolunduğunu, fıtratı ve cihazatı maneviyesi gösteriyor. Zira hayat-ı dünyeviyesine lazım olan amel ve iktidar cihetinde en edna bir serçe kuşuna yetişmez. Fakat hayat-ı maneviye ve uhreviyesine lazım olan ilim ve iftikar ile tazarru ve ibadet cihetinde hayvanatın sultanı ve kumandanı hükmündedir. Demek ey nefsim, eğer hayat-ı dünyeviyeyi gayeyi maksat yapsan ve ona daim çalışsan, en edna bir serçe kuşunun bir neferi hükmünde olursun. Eğer hayatı ı uhreviye-i gayeyi maksat yapsan ve şu hayatıdaki ona vesile ve mezraa etsen ve ona göre çalışsan, o vakit hayvanatın büyük bir kumandanı hükmünde ve şu dünyada Cenab-ı Hakk'ın nazlı ve niyazdar bir abdi, mükerrem ve muhterem bir misafiri olursun. İşte sana iki yol, istediğini intihap edebilirsin. Hidayet ve tevfiki Erham-ül Rahim'inden iste.''